Şöyle hafif enstrümantal, konuşurken bizleri yormayacak. Ve tekrar etmeyeceğimiz bir şarkı açalım.
Abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yaparsan yapsan dünya bu.
İnsan beyni ne tuhaf. Neye inanıyorsan onu yaptırıyor sana.
Devamlı dinleniyoruz. Her hareketimiz kayıt altında bizim.
Adam konuştukça ağzının içinde başka bir adam var, onu görüyoruz. İğrenç bir adam.
Cemil iyi misin?
Yok bir şey ya. İyiyim ben iyiyim. Sen merak etme şimdi. Ben gayet iyiyim.
Ayakkabıların?
Hiç gerek yok.
Daha çok nubuk.
Kanvas gibi sanki.
Saydıklarının hepsini denedim. Hiçbirini beğenmedim.
Ice Spice Shop.
90'larda olsak belki.
Retro akımı gibi.
Sulh. Savaş mıydı?
Çıplak gözle asla görülemeyecek bir şey var.
İnsan zaten ne biliyor musun? İçinde kaka, cebinde kaka.
Bilgisiz, öğrenmeyi isteksizsin Gümüşhaneli.
Çok iyi bir içgörü. Linkin Park şöyle diyor.
Hoş bir selamın misafir olamayacağı ev yoktur. Herkese koca bir merhaba.
Bu da benim hiç unutamadığım bir anımdır.
Ne yaparsan yapsan dünya bu.